Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime bir dosyayı gizleme veyahut da gizli bir dosyayı gösterme, bilgisayarımızdaki gizli dosyaları gösterme ve gizli dosyaları gizleme özelliklerini göstereceğim. Yani şiir gibi bir cümle oldu ama videonun ilerleyen dakikalarında bunları daha iyi anlayacaksınız. Hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak dosya gizlemeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Örneğin masa üstünde bu fotoğraf var ve ben bu fotoğrafı gizlemek istiyorum. Hemen üzerine tıklatıp ters tuş yapıyorum arkadaşlar ve buradan özellikler kısmına tıklatıyorum. Daha sonrasında gördüğünüz gibi böyle bir panel geliyor. Burada aşağı kısımda bir yer var. Gördüğünüz gibi salt okunur gizli diyor. Biz buradan gizli seçeneğini işaretliyoruz. Daha sonrasında uygula deyip tamam dediğimizde dosyamız gizli hale geliyor. Diyeceksiniz ki peki biz bunu yaptık, dosyamız kayboldu. Şimdi biz bu dosyayı nereden bulacağız? Bu Windows'un sürümünden sürümüne değişiyor. Ben size her sürümde nasıl yapılacağını göstereceğim. Windows 11'de bu aşırı basit arkadaşlar. Direktmen bilgisayarıma geliyoruz. Daha sonrasında şu üst kısımda gördüğünüz gibi görünüm var. Buna tıklatıyoruz. Aşağıda göster kısmı oluyor. Buradan sağ tarafa geldiğimizde burada gizli öğeler seçeneğini rahatlıkla görüyoruz. Buna tıklattığımızda gizlediğimiz öğe hemen masaüstümüzde görünür oluyor. Tabii ki yine silik bir şekilde bu dosyanın normalde gizli olduğunu gösteren bir simge arkadaşlar. Böyle hafif silik gördüğünüz gibi. Windows 10 kullanıyorsanız yine bilgisayarıma gelip görünüme tıklatıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında sağ kısımda bir seçenekler kısmı oluyor. Buraya tıklattıktan sonra burada karşınıza bir panel açılıyor. Bu kısımda görünüm oluyor arkadaşlar ve görünümden gizli klasör dosyaları göster seçeneğine tıklatarak rahatlıkla gösterebiliyorsunuz. Windows 8.1 ve Windows 7'de de bu şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da denetim masasından arama kısmına gizli yazarak dosya gezgini seçeneklerine gördüğünüz gibi aşağıda burada bir şey çıktı. Gizli dosya ve klasörleri göster falan diyor. Buraya tıklattığınızda zaten bu panel gelecektir. Buradan gizli dosya, klasör veya sürücüleri gösterme kısmına tıklatabilirsiniz veyahut da üst kısma tıklatabilirsiniz. Sürücüleri göster dediğinizde resminizi gizlediğiniz dosyaları gösterecektir. Gizle dediğinizde de göstermeyecektir. Bu kadar basit ve kolay bir işlem arkadaşlar. Gizli bir dosyayı da gizlilikten çıkartmak istediğinizde arkadaşlar aynı şekilde az önce bahsettiğim gizli dosyaları göster kısmına tıklattıktan sonra gizlediğimiz dosyanın üzerine geliyoruz. Yine ters tuş yapıp özellikler diyoruz. Ve buradaki öz nitelikler kısmına tıklatarak gizli seçeneğini değiştiriyoruz. Yani gizlinin tikini kaldırıyoruz. Uygula deyip tamam dediğinizde gördüğünüz gibi artık dosyamız gizli değil. Bu kadar basit ve kolay bir işlemdi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.